Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çok değişik bir kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Un kurabiyesi yapıyoruz. Bunun neresi değişik dediğinizi duyar gibiyim. Çok farklı çünkü unu kavrulmuş. Gerçekten muhteşem helva tadında ağızda kıyır kıyır dağılan bir kurabiye. Bayılacaksınız eminim. O yüzden hemen yapımına başlayalım.
Öncelikle 2 su bardağı unu bir güzel kavuruyorum. İşte bu helva tadını verecek. Şöyle yapışmaz bir tavaya alıyorum ve yavaş yavaş düşük ısıda güzelce karıştırarak kavuruyorum. Bakın rengi harika oldu. Bir leblebi tozunu andırdı. Artık kavrulması tamamdır. Zaten çok da güzel kokmaya başladı. Şimdi artık soğuması için başka bir kaba alacağım. Hiç beyazlık kalmaması lazım yalnız. Bunda dikkat etmeniz gereken bu. Koyduğumuz bütün unların kavrulması lazım. Şöyle başka bir kaseye alıyorum ki soğusun. 125 gram oda sıcaklığında tereyağı kullanıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ. 1 tane yumurta, 1 bardak pudra şekeri ve şimdi hepsini güzelce karıştıralım. Kavurduğumuz ve iyice soğuttuğumuz unu da ilave ediyorum. 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı da kabartma tozu. Biraz da normal un ekleyeceğim. Öncelikle 1 su bardağı ekliyorum. Yetmezse biraz daha ekleyeceğim. Şöyle güzelce karıştıralım. Çok az daha ilave ediyorum. İkinci su bardağından da şu kadar kullandım. Yani 2 çorba kaşığı kadar. Hamurun kıvamını da size göstereyim. Bakın dağılan bir hamur gibi. Yani böyle bir ıslak kum gibi. Ama elime aldığımda hemen şekil alıyor ve birleşiyor. Gördünüz mü? Zaten kum gibi kıyır kıyır ağızda da dağılan bir kurabiye hamuru. Ama çok güzel şekil alıyor. Şöyle bakın harika bir şekilde yuvarladım ve hafif de uzatıyorum. Böyle aynen pastanelerde satılan gibi bir kurabiye şekli vermek istiyorum. İsterseniz çatalla çizin, isterseniz farklı bir aparat kullanın. Mesela şöyle bir kesme aparatına bastırıp şöyle izlerini çıkartabiliriz. Bakın aynen bir bebe bisküvisi gibi oldu. İstediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. Gerçekten şekillendirmek çok kolay.
Bir tane de çatalla şekil vermek istiyorum. Şöyle bastırdığımda hemen çatalın şeklini de alıyor. Dediğim gibi istediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. Sadece yuvarlakta yapabilirsiniz. Şöyle çatalı bastırıyorum ve hazır. Şimdi 180 derece önceden ısınmış alt üst ayar fırında bir güzel pembeleşene kadar pişecek. Kurabiyeler fırından çıktı ve bir güzel soğudular. Soğumadan sakın elinize almayın, elinizde dağılırlar. İşte o kadar ağızda dağılan kurabiyeler. Şimdi uçlarını da şöyle erittiğim çikolataya bandırıyorum. Hem lezzetine lezzet katıyor hem de görüntüsü inanılmaz güzel oluyor. Ve tekrar pişirme kağıdının üzerine koyuyorum. Burada çünkü donması için, çikolataların yapışmaması için. Şöyle fazlalığını da güzel sallayarak alıyorum. Şimdi bir güzel çikolatalar donana kadar bekliyorum. İşte çikolatalar da dondu. Harika gözükmüyorlar mı? Muhteşem kokuyorlar bu arada. Şimdi size bir tanesinin dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten bunu yapın, tadın. İnanamayacaksınız. Bakın şöyle ağızda dağılıyor derken boşuna söylemiyorum. Bakar mısınız? Kum gibi ağızda dağılan kurabiye.
Bakar mısınız şuna? Bir de kokusunu duyabilseniz inanamazsınız. Lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.